Hello. Evet, bir yolculuk sabahı. Size hazırladığım valizimi falan göstermek istedim. Romanya macerası başlasın. Uçağım Allah'tan şey, biri çeyrek geçer. O yüzden böyle sabahın köründe falan kalkma gibi bir derdim olmadı. Valizimin birazını hemen hemen hazırlamıştım. Bugün mesela son koyacağım şeyler işte hassas terazi falan olur. Saçlarımı fönleyecek şimdi birazdan, çünkü dün kuaföre yetiştiremedim. Bugün de perşembe olduğu için tüm kuaförler Kıbrıs'ta kapalı. Sonra işte makyaj, giyinme falan ve yolculuk başlar. Ee, el çantam. Bunun içinde işte cüzdandır, pasaporttur falan var. Bu da büyük çantam. Buraya yemeklerimi koyacağım. Burada bikinim var. Onu hep yanıma alıyorum. Valizimi falan kaybolursa gibisinden. Bir de topuklu ayakkabım. Bunu yanımda taşıyorum her zaman. Hmm. Bu da büyük valizim. Yani içine işte falan her, her şeyi koydum. Tartım şurada. Koyacağım. Evet. Hazırım. Evet, pasaportumu, biletlerimizi aldık. Mirciğim burada. Rice cake'ler. Geldik şimdi, biletlerimizi falan aldık burada. V I P'deyiz. <laughs> Ama hiçbir şey yiyemiyoruz burada. Tabii ki. Evet. Şöyle şeyler var. Ben bunları saklayacağım.
Sağlayacağım. Yarış bittikten sonra yiyeyim.
Ciddi de.
Bir şey değil, oradan da ya. <laughs> Oradan da yiyeyim.
Evet, şimdi uçak saatimiz geldi Ercan'dan. İstanbul'a doğru yolculuk başlar. Sonra aktarma var. Galiba üç dört saat falan bekleyeceğiz. Daha sonra Romanya'ya geçiyoruz. Çantalarımız çok ağır ama. Seninki kaç kilodur?
on beş kilo var.
İstanbul Havaalanı'na inmiş bulunmaktayız. Şu anda pasaport kontrole doğru gidiyoruz. Omzum iş çıkardı. <laughs>
Çantalarımızı böyle taşıdık. Hocam.
Suyum da bitti. Burada içilebilir su var. Dolduracağım. dört beş saatlik bir aktarma süresinden bekledik. Tam beklediğimiz yer uçağın çıkış saatinin tam zıttı yönündeydi. Böyle bir on beş yirmi dakika falan yürüdük yani.
Falan farklı. Uçak bayağı büyük. Böyle farklı koridorlar falan var. Bektaş Havaalanı. Böyle. Şimdi valiz beklemece. Burada bayağı bir kötü. Pasaportta da bayağı bir kadın kontrol etti yani beni. Bir pirinç nasıl yakılır ve nasıl yapılır? Yani bu tava ocakta çok kötü oldu. Pirinci tencereden çıkartmaya çalışırken kaşık yamuldu. Ama tam bizim bikini back pose'a falan benzedi yani. Evet, şimdi ikinci öğün olaraktan e, ıspanağı pişirdim. Sadece bu tavayı kullanabileceğim. Pirincimizi de böyle burada pişiriyorum. Evet, salon için hazırlandım. Bacak idmanı var bugün. Antrenman bitti. Öğünlerim burada. İzole yüz gram muz, bal. Şimdi rice cake'i burada dartma, dartmam lazım. Dartacağım onu. Öyle yiyeyim. Salonun önü de şöyle. Yeşillikli, çok güzel. Kayıt yerine doğru geldik. Evet, şimdi hazırım. Kayıt alanına doğru geldik. Böyle sıradayız. İçeriye doğru geçeceğim şimdi. Yes. Evet, şimdi kaydımı falan yaptım. Burada öğünümü yiyip Uber'imi bekliyorum. Evet, ve numaram iki yüz altmış altı. Şöyle çanta verdiler. Şu an bunun içini doldurdum yani. Onu da açıp gösteririm birazdan çünkü yoğun geçiyor bayağı. Evet, şimdi numaram iki yüz altmış altı. Eve geldik bu arada. Bu atlet kartım ve bir tane tişört verdiler. Ta, e, Wings of Strength. E, iki tane tişört var. Havlu var. Portekiz'de bunlara hep ücret verdik yani. Güzel oldu yani bunlar da.
Evet. Şimdi sabah kardiyosuna çıktım. Yarın da yarışma falan var. Sabah kiloma baktım. Bir kilo falan düştüm. Zaten suratım falan da bayağı bir sertmiş. <laughs> elli iki nokta bir kilo falan çıktım. Evet, şimdi ilk öğünümüz yüz gram yaban mersini, yüz tavuk, altmış pirinç ve beş gram zeytinyağı. Evet, şimdi öğünü yedikten sonraki kırk beş dakika sonra tekrar bir form check atıyorum Rukiye Hoca'ya. Bakalım durum değerlendirmesi yapalım. Ona göre planlar ne olacak ne? Evet, ikinci öğünümüz yüz gram tavuk, altmış pirinç, üç gram zeytinyağı ve kırk beş dakika sonra tekrardan bir form check. Evet, herkese selam. Market market böyle yürüyorum <laughs> rice cake bulmak için. Ve bulamadım. Yani var rice cake de istediğim tuz gramları falan yok. Ay yoruldum yani ya. Evet, timing tamam. It's a show day. Evet, şimdi boyadan çıktım. İlk öğünüm burada. Bunun içinde burada bunlar. Saçlarımı yaptırdım şimdi. Makyaj için daha bekliyorum. Bayağı bir rötarlı oldu. Yani biraz gerildim açıkçası çünkü bir saat falan oldu. Yani normalde çok aşırı dakikler yani. Böyle oturup böyle <laughs> şöyle bekliyorum yani. Hop, final beklemeci. Evet. Evet, Mustafa da burada Muhammed'in formuna falan bakıyor. Evet, şimdi makyaj rötuşumu tekrardan yaptırdık. Ve saçlarımı da geçirtiyorum. Evet, dinleniyorum. Finalleri bekliyorum. Rukiye hocam canım ya. Tüm gününü bana verdi kadın neredeyse.
Yarış bitse de vazgeçilmezim. Badem ezmesi, bal, muz. Yarıştan sonra bir çorba ekmek. Evet, damarlanmaya da başladım. Bayağı damarlıyım şu an. Böyle bir dondurmacıya geldim burada. Tatlılar falan var. Evet. Evet, Emir'den gece gece soframız. Şimdi Emirciğim elleriyle yaptı bunu dermişim. Yes. Şimdi kahvaltımızı yaptık sağlam.
Bir ay yemediğimizi bir günde yedik.
Evet, marketteyiz şimdi. Böyle açık büfe falan var burada. Burada çorbalar var. Böyle zeytin bir yemekti. Orası ekmek donut kısmı. Burada tatlılar falan var mesela. Burada sushi paketleri var. Mezeler. Burada salata tarzı şeyler. Humus. Humus falan varmış bak burada. Dondurmalar.
Vay toplarım.
Bu Toblerone falan.
Bir şeyim bile olmasa gelip alıp antrenmana gidelim.
Aynen. Ve ama güzelmiş ha bayağı. Bence bu çok tatlıdır tadı. Yüzde yüz yani. Burada böyle üzümler, yaban mersinleri çeşit çeşit. Çantalar ağır olunca havaalanında biz böyle gezecek bütün gün dört saat.